Selamünaleyküm. Bereketli olsun abi. Allah razı olsun. Dur zincir ayarı. Küçük başlara bak.
Ay maşallah. Berkay'ım bunu pazarda sattın.
Evet.
Kurbanlık oluyor.
Evet.
Düve.
Güzel.
Ham düve.
Evet işte doğurmamış.
İşte olmamış.
Doğru be.
Canlı kilogram iki yüz seksen üç yüz.
üç yüz yaklaşık üç yüz. Hep açıktaydı bu. O yüzden biraz hırçın.
Bu senin kendi malın mıydı?
Evet, satın almadım.
Satın aldık. Açıktaydı.
Evet. Abi bağlayıverdim oraya. Gel ben sana. Burası hep kurban.
Kurban düve mi hepsi? Burada da küçük başlar var.
Keçi var, koyun var. Ne ararsan var.
Burası da güzel bir yermiş kavakların içinde.
Değil mi?
Serin değil mi biraz?
Evet.
Eskişehir Mutalıp. Kurbana yakın arkadaşlar, kurbanlık fiyatlarını da çekmeye geleceğiz. Küçük baş, büyük baş buraya nasip olursa. Uygun bir zamanda. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz.
Görüşmek üzere. Benim yemeğim orada.